İyi günler. Çiftçilerimiz için çok güzel bir proje. Bölgede arıcılık 6000 kovana destek veriyoruz İlçe Tarım Müdürlüğü olarak. Daha da bunu artırma amaçlı olarak Sayın Kaymakamımızla bir proje geliştirildi. Üreticilerimize hayırlı olsun inşallah.
İyi günler diliyoruz. İlçemizde Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza 10 tane arısız kovan verdik kişi başı ve toplamda 1000 arı vereceğiz ve 100 vatandaşımız bundan faydalanacak. Arısız vermeyi özellikle istedik çünkü vatandaşımız da bu işte bir gayreti olsun diye istedik. Ayrıca bu projede şöyle bir güzellik var. İlçemizin Endüstri Meslek Lisesi'ne bu kovanları yaptırdık. Dolayısıyla üretimi de ilçemizde olmuş oldu.
Evet.
Böyle el birliğiyle olan bir şey. Tarım Müdürlüğümüz destek veriyor. Hedefimiz ilk hedefte 10.000 kovana çıkarmak. İkinci hedefte de 15.000 kovana çıkarmak. Çünkü ilçemiz adı üstünde Balıkesir'e bağlı bir yer. Balıkesir demek balı çok demek. Biz de bu isme uygun olarak arıcılık yaptırmak istiyoruz. İnsanlarımızın tarımsal faaliyetlerinde çeşitliliği arttırmak istiyoruz. Katkıda olan herkese, mütevelli heyeti üyelerimize, vakıf müdürümüze, tarım müdürümüze, herkese çok teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Bu işi organize ettiler. Muhtarlarımız gayret gösterdiler vatandaşa. Vatandaşımız eğer bunun kıymetini bilirse 10 kovan çok kısa sürede 100 kovan olacağından emin olabilirsiniz. Bizim de zaten 1000 kovanla, dolayısıyla herkes 100 kovan yaparsa çok yüksek bir rakama oluşacağını tahmin ediyoruz. Zaten zor bir iş de değil. Kurslar da açtık köylerde. Ben herkese teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Kübra Özkan. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Biyosistem Mühendisliği öğrencisiyim. Buradan kaymakamlığımızın bize sunmuş olduğu arı kovanlarımızla birlikteyiz. Onları teslim aldık. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Doğal arı üreteceğiz, köydeyiz. Köyümüzde bunları besleyeceğiz. Bu şekilde kovanlarımız içi doludur. Şeylerimiz var, çıtalarımız burada hazır. Peteklerimizi koyacağız. Çok güzel bir şekilde onlara bakacağız.
10 kovan dağıtımı yapıldı. Kardeşlerimiz yeni başlıyorlar. Ben eski arıcıyım, Leman Çalışkan. Çocuklara yardımcı olmak istiyorum tabii bu konuda.
Evet.
Onların geleceğe katkıları çok büyük çünkü. Hem üniversitelerini okuyorlar hem bu işlerde girişimcilik yapmak istiyorlar. İnşallah sonuçlarında da bütün ülkemize faydalı olacağına inanıyorum bu gençlerimizin. Çünkü artık sahte ballardan dolayı rahatsızlık duymaya başladık biz gerçek arıcılar olaraktan. Köyümüzde gerçek doğal bal yetiştiriyoruz. Çocuklar da bunları yetiştirecekler.
Evet.
İnşallah. Geleceğin gençleri.
Evet, biz de eski arıcılardan, yeteneklerden, ustalarımızdan bunları öğreneceğiz. İleriki geleceğe diyelim. Öğreteceğiz bunu. Çok teşekkür ederiz.